Herkese merhaba. Ben Devran. Devran Soydan. Umarım herkes iyidir. Ben kendi adıma çok iyiyim. Sizlere bugün çok kısa kendi hikayemden bahsedeceğim. Bundan 2 yıl önce liseyi yeni bitirmiştim. Bir markette çalışıyordum. Başkasının işinde çalışmak, başkası için çalışmak bana eziyet gibi geliyordu. Çocukluğumdan beri hep bu düşünce vardı bende. Mutlu olamayacaktım. Kendi işimi kurmam gerektiğini düşündüm. Hayallerim oldu. Çok büyük hayallerim oldu benim de birçok insan gibi. Ama bunlar hep hayalde kalmıştı. Hedefe dönüştüremedim. Bir hedefe dönüşmesi gerektiğini biliyordum. Bunu da ancak kendi işimi kurarsam yapabilecektim. Şu an yaptığım ViaVeta ticaretinin bana neler kazandıracağını biliyordum. Hiçbir kaygım yoktu bununla ilgili. Ta ki bu işe başlamak için yaşımın tutacağı anı bekleyene kadar. Ben de sizin gibi bir sunumla başladım önce. Gerekli bütün destek sponsorum tarafından sağlanıyordu. 2 yıl oldu başlayalı. Maddi olarak kazanç elde ediyorum tabii ki. Ama diğer kazandırdıklarının yanında bir bonus gibiydi. Bu süreçte 21 yaşındaki bir gence karşı artan saygı diğer arkadaşlarıma ve kuzenlerime karşı yoktu. Bu saygınlık beni mutlu ediyor tabii ki. Ben her geçen gün büyüyor ve gelişiyorum. Türkiye'de, Avrupa'da organizasyonlarım var. Bundan 3 yıl sonra Avrupa'nın tamamında, Amerika'da organizasyonlar kuracağım. Yılda kaç kere tatile gideceğimi, ne kadar para kazanacağımı ben belirliyorum. Çünkü bunu yapabileceğim en iyi yer ViaVeta.